Şimdi o zaman panorama ve harem diyelim.
Panorama Harem. Yeni penceresi bana penseverin.
Harem. Hey, hey, hey. Harem, panorama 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 harem. Bu hayra alamet olmayan bir trap. Sizin için bu türküler pespaye hale gelmiş. Sayfalarsa isyanlarda mantıklı cümleler bir araya gelememiş. Misyonerler, pervasız isteyişler. Sizin eseriniz Kasım'da aşk bir başka. Şu anda proleterden kulağına titreşimler, imitasyon, vaatler hepsi sizden. Ve mikrofona haram kusan bu ceddin torununa zehirli zemzem veren dervişlerden bıkan dertli gençlik. Ölmek bile parayla, parayla satın alınan toprağa gömülmek haram. Yalan derin zaman karar, yarın tanan tanan tanan
Dışında eritilir zaman kayan bir yıldız. Atmosfer sevendir. Sisler et. Sistem etkilendi bizden. Gelen fikirler dayanaksız teori çürütür. Siyah çiçekler çoksa eğer korku ölümün günüdür. Panorama Harem.
Felsefemin yeni penceresi bana ben severim dişleri sökülecek. Serserinin bu size olacaktır. Son seferim söyle yeni jenerasyon. Çok mu mutlu sence? Çok konuşma rezil oldun hepsi mutsuz bence. Anahtar olmuş her bakışta kara para pençe. Anca saplanmış bu kalbe fayda etmez her şey. Bana bir baksın beni bir görsün beni bir duysun dostlar. Doğru yoldan çıktınız ecel kolay dostlar. Dibinde kaptan olsun karada boktan olsun ister. Sizler işte bitmez insanoğlu hep yer ister. Günahla ekilen tohum, kabus ekilen toplum. Ne yaptılar bu gençlik içine? Tarihle ölümün, dövüldü kâr ölümün her yenilginin ardından. Alınan derse kadar bela, şundan eksik olmaz. Balık mı başta koptu yoksa balığın başı mı koptu? Balığın başına geleni pişmiş yaşına bak da gör. Sence bir ölümün sonu mudur asitli mide? İçinde bok taşır bu insan söyle.
Kibir kime niye kime kızdın kime zahmet.
Niye
Bekler benden aman sahte Mimikleri
gülüş ifade. Ankara bu. Bahadaki
Sarayın liriklerin hepsi çalışacak, hepsi başaracak. Bu bebeklerin
panorama harem. Felsefemin yeni penceresi bana ben severim dişleri sökülecek. Serserinin bu size olacaktır. Son seferim söyle yeni jenerasyon. Çok mutlu sence? Çok konuşma rezil oldu hepsi mutsuz bence. Anahtar olmuş her bakışta kara para pençe. Anca saplanmış bu kalbe fayda etmez hacı. Bana bir baksın beni bir görsün beni bir duysun dostlar. Doğru yoldan çıktınız ecel kolay dostlar. Dibinde kaptan olsun karada boktan olsun ister. Sizler işte
bitmez insanoğlu hep yer ister.
Panorama harem, panorama harem, panorama harem, panorama harem, panorama harem, panorama harem, panorama harem. Hadi kalk be sen, hey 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 hey.